İlimizde yaşanan şap hastalığı nedeniyle 2016 yılı şap aşısı çalışmalarına erken başlandığını belirten Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Hüseyin Düzgün şunları söyledi.
İlkbahar aşılamamızı biraz erkene almıştık biz. İlimizde hayvan yetiştiricilerimizin zararını en aza indirmek, bu hastalığın yayılmasını engellemek maksadıyla biraz önceye erkene alarak yapmıştık aşılamayı. Bu manada personelimiz yaklaşık 45 gündür hafta sonu demeden yetiştiricilerimizin ahırlarına, köylülerimizin evlerine giderek aşıyı yapmaya gayret ettiler, çabaladılar. Ve şu anda %75 gibi bir başarı elde ettik ama 29 Şubat itibariyle aşılama kampanyamız, ülkesel olan aşılama kampanyamız bitecek. Bizim amacımız en az %85'e ulaşmak. Yapılmayan köylerimiz, hastalık sebebiyle karantinaya alıp da gitmediğimiz köylerimiz başta olmak üzere eksik yaptırttıran köylerimizi tekrar bir daha dolaşacağız. Bu manada aşı yaptırmayan yetiştiricilerimizin muhakkak büyükbaş hayvanlarına şap aşılarını yaptırmasını şiddetle salık veriyoruz, istiyoruz. Çünkü bu onların menfaati icabı. Biz sınır ili olmamız sebebiyle her an hastalığın bulaşma riski olan iller içerisindeyiz. Bunun yanında 80 vilayete hayvan sevk eden bir il olmamız sebebiyle de 80 vilayete hastalığı bulaştırma ihtimali olan bir iliz. O yüzden biz bu önlemleri almak zorundayız. Gerek yetiştiricilerimiz gerekse onlara yardımcı olan bizler bunun üzerinde durmak zorundayız. 29 Şubat'tan sonra aşı yaptırmayan yetiştiricilerimiz kesinlikle sevk yapamayacaklar. Yarın hayvanını satıp sevk yapacağım, kamyona doldurdum, yükledim, geldim, sevk yapamıyorum diye zor durumda kalmak istemiyorsak muhakkak köylerimize gelen sağlıkçılarımıza ahırlarını açıp aşılarını yaptırsın yetiştiricilerimiz. Hatta ahırındaki hayvanları eksik yaptıranlar tekrar gelip buradan bizden hekim isteyerek yeniden yaptırtırsınlar. Zaten aşı yaptırtmayanlara 7731 lira işletme başı ceza keseceğiz. Bu uygulamaya da başlayacağız. Çünkü bu onların menfaati icabı. Yani insanlarımız belki nasıl bir sıkıntıya düşeceğini bilemiyorlar. Biz anlatıyoruz ama bilemiyorlar, farkında değiller. Onların sıkıntıya düşmemesi için, yani bir köyde aşı yaptırmayan bir kişi yüzünden bir köyün tamamının perişan olmaması için gerekirse biz bu cezayı keseceğiz. Bu manada ahırlarına gelen sağlıkçılarımıza muhakkak aşısını yaptırsınlar. Şöyle bir yanlış algı var, tekrar ediyorum.
Gebe hayvanlarda şap aşısı atık yapar diye bir yanlış algı var. Böyle bir şey yok. Bu aşılarımız eski aşılar değil. Yani 1990'lı yıllarda, 1980'li yıllarda yapılan aşılarımız değil. Şu anda sen teknoloji aşı üretimimiz var. Şap Enstitüsü Müdürlüğümüz bu hususta dünyada lider konumunda, hakikaten çok güzel aşı üretiyor ve bunlar denenerek daha sonra sahaya sürülüyor. Kesinlikle gebe hayvanlarda atık problemi yapmayan bir aşıdır. Bu algıyı da lütfen kıralım ve tüm hayvanlarımızı şu önümüzdeki 10 gün içerisinde aşılattıralım. Hem il olarak daha sağlıklı hayvanlara sahip olalım, hem de ülkemizi sıkıntıya sokacak olan bir salgına biz sebep olmuş olmayalım.